Selamlar. Ustura ile ilgili ilk deneyimimizi gerçekleştirmek için öncelikle izlediğimiz videolardaki gibi jiletimizi kırıyoruz. Bu arada ustura kullanımı için izlediğim videolarda çok zor olduğundan bahsedilmiyor ama biraz dikkat edilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Ve şu köşelerinin de kırılması gerektiğinden. Evet, bu bir. Bu iki. Yani şöyle diyeyim, insanların aslında heveslerini kırmak adına hani kalkıp bu şekilde konuşmak doğru gelmiyor bana. Yani çok zor bir şey değil bir kere jilet kırmak. Tamam. Şu kalan tırtık kısmını da ucuna yerleştir. Sonrasında bu şekilde it vesaire. Hani evet, şu an hayatımda ilk defa ustura ile ilgili <laughs> işlem yapıyorum. Evet. Nerede kalmıştık? Bu şekilde itelim dedi de çok farklı bir şey gerçekten. Bir tek anlatımdaki zor kısım sanırım bu jiletin takılmasıyla ilgili kısım. Bununla ilgili biraz daha tecrübe edinmemiz gerekiyor. Bu arada hayatımda ilk defa eline jilet almış biri olarak videoyu izlerseniz bence çok daha ön yargısız yaklaşabilirsiniz. Yok, şu an itibariyle bunu buraya takmamız çok zor.
Evet. O yüzden benim istediğim gibi kendinden jiletliği almamız gerekiyor demek ki. Ama bunu da öğrenmeden bence zor dememek lazım ama evet, gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Yok, kesilen yok, merak etmeyin. Ustura daha yeni olduğu için anca bu kadar girdi. Azimliyim. Devam ediyorum. Son halini paylaşacağım. Evet, küçük bir pense yardımıyla jiletimizin ucunu yerleştirdik. Bakalım. Denemelerimi yapmaya başlayacağım. İlk yapacağım deneme tabii ki saçlarımı kesmeyeceğim. Yani belki bir balon üzerinde denerim. Belki kolum üzerinde denerim ama kesinlikle saçlarımı kesmeyeceğim, onu biliyorum. Hayatımda ilk defa elime falçata alıyorum. Evet, şu an en ucuzunu gittim aldım. Sadece öğrenebilmek adına. Fiyat soran olursa fiyatını da söyleyeyim. 7,5 lira. Falçata, pardon, ustura, falçata nereden geldi aklıma ya? 4 lira da jiletimiz. Bakalım, denemeye başlayalım o zaman.